Bir şey var. Partide hiçbir şey yok.
Hı hı.
Bu mal kuran servis kütüphanenin pinlerini oturtma, oturtmadı.
Ya bak o da var ya.
Ekran kartı o yüzden
O da olabilir. Bak o da mantıklı. Ama bak Can abinin nasıl denemesi lazım? O ekran kartını sökecek. Bak bir. O ekran kartını başka sisteme takacak.
bana takılacak. Evet.
Bakacak tamam diyecek. Kartta sorun yok diyecek. Sonra o sisteme bir parça takıp bakacak. Ekran kartı takacak başka ekran kartı. Elinde olan mesela örnek veriyorum. Örnek olarak Can abi yanlış anlama.
Ben şu an bak Efe şu an Efe'nin yanına gitsem bile ben beni dinliyorsun değil mi?
üç bin altmış mı? Takacak.
Benim hiçbir şey yapmam. O bilgisayarı alırım. Ben gidiyorum derim yani.
Enemy forces control the majority of sectors.
Ananı.
Orada yapamam ki. Doğru değil mi Hasan?
Ne yapacaksın Can abi? Senin elinde hiçbir şey yok ki. Alet olmayınca ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın ki.
Ben gidiyorum sana kargolarım derim yani.
Sen, sen öyle yapmazsan bu işin çözümü olmaz. Çünkü senin de orada bir sürü aletin var. Ben tahmin edebiliyorum neler neler olduğunu.
Bir sürü varsa.
Ya sırf alet edevattan saysak yani tamir aletlerinden saysam işin içinden çıkamam.
Sana en, en ufak şey söyleyeyim.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Bir dört yüz tane tornavida var.
Ya osiloskopun bile vardır senin.
Var var.
Talacak ne diyor bu osiloskop nedir diye de. O fazları ölçmeye yarayan bir alet yani Tala. Eğer şeyse yani.
Onlardan on tane var zaten.
Yani Can abi ekran kartına bile baksa arkada plakayı sökecek. Ekran kartını yani onunla bile ölçebilir yani testlerine bakabilir bir sorun var mı yok mu diye. Eğer tabi detaylı yapmak isterse.
Hatta, hatta şöyle e, yeni bir cihaz çıktı belki görmüşsün zaten.
Ama biraz işin detayı oluyor.
E, cihazı tuttuğumuzda bile ölçebilir zaten. Yeni bir cihaz çıktı.
Allah Allah güzelmiş.
Ölçüyor. Hemen kamerayla görebiliyorsun.
Çok güzel termal kamerayla ise müthiş bir şey ya.
Ama çok pahalıydı aldığımızda. Kaç dolardı biliyor musun?
Ya bayılıyorum böyle sizin aletlerinize ya. Yemin edebilirim ki aşık mıyım neyim?
Kaç dolardı biliyor musun? bin dolar mı öyle bir şey zaten.
Kaç abi? Kaç? Oha. Maşallah Allah nazar değdirmesin ne diyeyim. Ama var ya ben bayılıyorum ya. Benim bile aletlerim olsun isteyeceğim şeyler.
Ayırma makinesi var.
Ama çok zor ya.
O zaten peki on bin, on bin dolar alsın.
Ananı. Aa sen şey miydin?
on bin dolar alsın ne düşünüyorsun?
Ee, başka ne vardı cihaz olarak? Ya bir sürü bir şey var ki. Ya bu alet ısıtma şeyi bile var yani V RAM'leri sökmek için.
Var bizde.
Ya amma şey var ya.
Var.
Alet yani say say bitmez yani ha. Bu şeyden sonra bayağı öğrendim Can abi. Öğrenmenin yaşı yok derliyor diyorlar ya harbi yüzde yüz gerçek yani.
Our troops are holding Sector Delta.
Bir de test hesabımız var.
Aa, sizin bir sürü şey var. Aman aman.
Steam, e, Steam test hesabı var mesela.
Allah bilir içinde kaç oyun yüklüdür. <clears throat> Var mıdır beş altı? iki üç K oyun.
Daha fazla. En son baktığımda yüz elli idi.
Veh. Ne ettiniz anasını satayım? Akıt gelsin.
Gidelim na, na,
Akıt gelsin mi dediniz? Ne ettiniz anasını? O nasıl bir şeymiş? A I'yi nasıl tüküreyim senin?
güzel oyun yükle işte.
Ha?
Güzel oyun var Steam hesaplarında.
Ha. Ben sanırım daha fazla böyle yüz elli bin falan dedim sana. Ne diyorsun diyecektim.
Yok.
Oha. Abarttım diyecektin ya. O neymiş?
Yok yok.
<laughs> Ama var ya bayılıyorum ya Can abi. Ciddi söylüyorum ya. Ben bilmiyorum ama yani ben sapığı mıyım bu işin anlamadım ki.
Bir ara benimkini kullanıyorlardı. Ben siktirin gidin dedim ama.
<laughs> Gidin başka bir tane bulun lan, benimkini bırakın. Bilmiyorum ya, acaba bu işin sapığı mıyım ben? Alet seviyorum. Hı.
Olabilir.
Ya bilmiyorum ya, bu aletler çok hoş ama ya.
Hasan'cığım on ikiye geldik.
Çok iyi. Helal be, yerim seni ben. Ananı ananı anam anam. Ben de şunu bitireyim. Yavaştan kaçayım. Şeye.
Ne gidiyor?
Oyundan kaçayım da.
Ha.
Zaten bunu yüzleyeceğim, az kaldı. Şu an doksan iki seviyeyim.
İki acıma kasarım, ondan sonra kasmam.
Oy belim belim.
Çünkü bir ekse gelecek.
Bileksel alacağım mı?
Mecbur alacağım.
Sana da böyle sonuna kadar yardım edemedim de kusuruma bakma lütfen abi ya.
Gelmiş çünkü skinler almak istiyorum. Yok.
Yani kusura bakmıyorsun inşallah can abim benim.
Sıkıntı yok. İyi bakayım abi.
Yerim seni ya. Ya bana böyle anlayışlı adam lazım işte yani. Bana anlayışlı adam lazım.
<coughs> Ama şey, şey gördün mü?
Anlayışlı. Neyi?
Fortnite yeni sezon çok güzel geliyor.
Bak bakak ya, eğer şey olursa oynarız.
Şey geliyor. Mortal Kombat karakterleri.
Ciddi değilsin inşallah yani.
Evet.
Oha. Bakarız ya, belki oynarız.
The enemy just pushed us off Bravo two.
Dandik hard diske de yüklemek istemiyorum ama bakacağız. Ne zaman geliyor peki arkadaş? Ha?
yirmi bir.
yirmi bir. Daha kaç gün var?
Bakın işte.
Az kalmış ha. Bir şey de kalmamış ama.
Allah alacağım mı şeyi?
Bilmiyorum, bakmak lazım. Ne oldu da?
Lan alacaktım ben ne güzel ya.
Mortal Kombat gelecek.
Portal Simbat bakayım. Eee Endemic mod.
Simbat demeden yapamıyor mu lan Simbatçı?
Ah, olmaz o Simbat.
Simbatçı Tallah. Ananı. <clears throat> Pardon. Bugün biraz daha fazla boğazım ağrıyor ya. Çok hafif. Ya sana da oluyor mu Can abi? Yatarken böyle boğazın böyle sanki hastaymışsın gibi oluyor. Sana uyanınca ya da su içince geçiyor boğazın.
Evet, hep oluyor zaten.
Ya bir türlü o konuda şey yapamadım ya. Çok aşırı bu, bu arada çok aşırı böyle susuyorum, daha da hayırlısı ya.
Annem bana şey diyor.
Aha.
Oğlum sigara içmiyorum, bir şey içmiyorum. Bu öksürük ne diyor amına koyayım.
Bakma yani tamam biz de şey yapmıyoruz da biz de o kadar şu an sigara içtiğimiz yok yani canım, merak etme. İçmiyorum yani. Ben özellikle bir şeye para harcayacaksam ya da yapacaksam hiç vermiyorum. Niye bu kadar F P S düştü lan? Bazen niye bu kadar ağırlık çöküyor ya bu gerizekalı kırk ikiye ya.
Bilmem.
Ulan bir oyun yapıyorsunuz. İnşallah yani yeni B F'yi böyle yapmazsınız ya. Yani inşallah yeni B F'de böyle poktan şeyler görmeyiz ya. Ya çünkü çok sıkıcı oluyor ya. Oyun oynatmıyor ya. Aha, aha. Vurdum lan. Adam aldım lan. Ana baba adam aldı.
Vay anasını, oyuna F S R bir var lan oyunda.
Ulan acaba F S R gelecek mi acaba B F'ye?
Koyayım.
Resident Evil ikide.
Merak etmiyor değilim.
Eski oyun olduğunu biliyorum da F S R bir koymuşlar. O da iyiymiş.
Hakikaten lan merak ediyorum. Sen söyledin de Talha.
Ahmet de o yüzden kaybediyor.
Acaba F S R gelir mi şey acaba? B F'ye. Yeni B F'ye. Teknoloji olarak. Gene D L S S gelirse kaldırır yerden yere vursun kendini. İyi. Yeter artık. İkisini bir getir ya. Herkes faydalansın ya. Biri fazla para veriyor diye onunkini yapma sadece ya. Herkes herkes faydalansın ya. Ya şimdi mesela şurada F S R iki sıfır olsa var ya Can abi. Bir tık daha iyi F P S alacağım ya.
Çok iyi alırım. Alırım ben. Çok iyi alırım.
Geri zekalı getirmiyor. Bu saatten sonra zaten getireceğine inanmıyorum da hani. Bari hani bundan sonrakine getir be. Bize de yazık anasını satayım ya. Böyle bir F P S'nin altına düştüğümü biliyorsun Can abi. Affedersin de çok özürden bok gibi oluyor ya.
Diyorum.
Bak gene bir de ha, A I'ymiş dur gene de Burak ayıp olmasın. Yani oyun yapıyorsunuz okey tamam. Ben olsam ben de para verene ilk öncelik tanırım ama ya biz de insanız ya. Ayıp ya. Bize, yani D L S S'i olanlar e, canda bizimki patlıcan mı? Ayıp ya. Az biraz insanın in, in- insanınkine biraz şey yapsın.
Ay espri yap.
Oğlum A I'yi niye vuruyorsun? Kafasına diyeyim. O da mı A I? iki kill A I dışı sayacağız. Şu an yirmi beş yirmi dört killimiz, yirmi altı yirmi beş killimiz var. <coughs> Pardon.
Yap biz yani, biz de insanız anasını, biz de istiyoruz yani. Şimdi mesela düşünsene şurada Face Rich Frame can var can abi. Kaç F P S alırım Allah bilir. En az iki yüz F P S'den aşağı almam yani oyunda. Ver. Niye getirmiyorsun kardeş? Niye yani, neden? Amaç ne lan? Amacını biri söylesin bana. Yeter lan. Pıhtık ya, pıhtım ya. Hayır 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 hayır, çık. Çıksana oğlum, çık çık. Çanağına şimdi edeceğim ha. Sıra. Ben kim öldüm? A I ölmemişim, A I'ya. Kral burada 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 beni kaldır burada. Burada. Kaldırır mı lan? Yak lan. Kaldırsın var ya harbi adam. Tüh, denedi şansını, gene de adamlık sınıfına girdin, Allah razı olsun.
Adam mıydı ki?
Oğlum adam o kadar şeyin adam vardı, birkaç tane adam. Onun içine smoke attı, kaldıracaktı da onu da mefta ettiler ya. Bak bu konuda B F biri çok seviyorum ya. Veriyor F P S'nin gözünü.
Hani kim aramış ki yine?
Ama daha dördü daha çok seviyorum bu konuda. dört daha sağlıklı. Bir de ufak tefek şeye baktım Can abi, yani böyle B F dörtte kırk ikinin şeyine. Ulan B F dördün yıkılma efekti şeye göre daha iyi anasını satayım.
Ha.
<laughs> kırk ikiye göre çok çok daha iyi bir şeyle yapmışlar dördü.
Ne?
Heh. Adamlar dörde efendi gibi yapmışlar. kırk ikiyi yıkılma efekti yok insan gibi. <laughs>
Sen bu telefonu kapatmayı düşünüyor musun? Telefonu kapatmamışsın.
Ah, üç kill saymayacağız. üç kill üç. A I'ya mı öldüm? Evet, A I'ya öldüm. Ya üç kill ya. A I, A I'sız oynayalım. Lütfen A I olmasın artık. Yeter ya.
Ha.
üç kill üç. otuz iki, otuz bir, otuz ya da yirmi dokuz kill falan almış oluyoruz yani. Öyle sayacağız. A I'ları adam niyetine koyamayız.
Namussuz mu eller peki?
Namussuz. Bazen böyle denk geliyor A I ya maça. Saçma salak şekilde. Zaten yani ya bu ne ya, ben A I'ya vurmam arkadaş. Vurmam vurmam. Varha vurmam A I'ya. Ee, adam niyetine koyamam.
Yani bir dakika. Yazılar niye küçük ya bu kadar? Ah.
Aha gene dört kill aşağı sayacağız abi, A I'ya vurma diyoruz. Bu ne la, kaçıncı A I bu arkadaş? Ulan bir oyun oynayak dedik, içine ettin oyun ya. dört kill, biz beş kill diye sayak.
Niye ya sanmıyorum ki?
Ben kill olarak saymam onları ya. Oyunculuğuma hakaret.
O
Çık lan, nereye soktun bizi arkadaşım ya. beş kill aldım. beş kill'in hepsi A I, beş kill A I diye sayacağım yani. A I'da bot anası sonuçta yani. Botlarla botlar adam niyetine koymak ayıp olur. Ha o beni vurdu ama. Ya oğlum oyunun yarısı gene A I'ya döndü ya. Öf. Bir oyun oynayacağız, içine ettiniz ya. Niye çıkıyorsunuz oğlum şu maçtan? Ben anlamıyorum ki. Nasıl bir zihniyeti bozukluk budur ya. Tamam. Black Fury'yi aldık.
sıkıldım ya. Altından çıkıyorum ben olduğu kadar.
Olduğu kadar olmadığı kadar diyorsun yani.
Canım, canım ya vallahi olduğu kadar.
Öyle mi? A I'ya vurmam, A I'ya vurmam, A I'ya vurmam.
Sıkıldım.
İsterse öldürsün gene vurmam. Anladım abi. Yani nasıl istersen. Sen Black Cell'i alacağım diyorsun herhalde anladığım kadarıyla. Black Jel'i beğen... Black Gel ne ya? Üf. Black Jel'i beğendin mi? Talaya döndüm ben neden sen Black Gel diyorsun. Tala yüzünden. Ah Talay. Oy Talo. Ya ya. Vurmam. E gene A I ki ben ona vurmam. Kardeşim A I bir gider misin başımdan? Kardeşim siktir git.
We are moving to attack Bravo one.
<laughs> Ee, bir gider misin?
Ya ne yapayım oğlum ya. Ben vurmam onu arkadaş. Sıkıcı oluyor. Öyle oynayınca ben yani oynadığımı hissedemiyorum oyunda.
Namussuz mu peki?
Hmm. Namussuz değil de sıkıcı ya. Nasıl bakacağım ya? Adama mı öldüm?
Hostile control sector Alpha.
Öldüm de yani neye yaradı ki kardeşim? otuz beş kill'in beşi A I anasını satayım.
Ağlama lan, biz de onu alamayız ama.
Ben istemiyorum ama ben adam istiyorum. Adam.
Sen adamsın. Ben seni, ben o yüzden adam, adam vuramıyorum.
Adam.
Çünkü sen adamsın.
Ay yerim seni ben.
Ay.
Sen de mi A I'sın?
Afiyet olsun.
Ana A I'yi vurdum altı kill.
Amına amına koyayım bugün niye gittim ben amına koyayım?
Ananı.
Kolum yine ağrıyor. Kolumu sikeyim ama.
Hayır hayır A I'ya vurma, A I'ya vurma. Vurma.
Objective captured and secured.
altı kill ettik ya. Saçma salak.
Troops have taken Sector Bravo.
Hah. altı kill.
Ben şunu öyle e, anlamış oldum. Kardeşlerin uzaktaysa, anlayış, anlayış sahibi değilse
Hı hı.
seni anlamıyorlar.
Ay, ay, hayır ben ona vurmam. Sen vuruyorsan vur, ben vurmam ona. Buna vurmam.
Değil mi Aslan?
Ya öyle de de işte.
One of our objectives is under attack. No longer occupy Bravo.
Neden beni anlamıyorlar amına koyayım?
İşte sen seviyorsun ondan kaynaklanıyor. Biraz fazla mı seviyorsun bazı şeyleri?
Sevgi, sevgimin karşılığını göremiyorum. Nasılsın abi? İyi misin abi? Bak soruyorum ben ona. Nasılsın? İyi geceler.
Hı hı.
Uyumadan önce mesaj attım bak. Hayırlı geceler dedim ya.
Hı hı.
Eksik kalmasın dedim. Hayırlı geceler kardeşim. Allah rahatlık versin dedim. Günaydın abi yazmış. Nasılsın abi yaz diyor bana. İyiyim abi yaz. Ama yoğun olabilirsin. Beni de bir sor.
Ya A I'yi nasıl? Ona ölsem de umurumda değil.
Sor değil mi?
Ya işte öyle de nerede ne diyeyim abi?
Allah soruyor mesela bak. Sen soruyorsun.
Ben sorarım.
Bizi de sor lan.
Ben sorarım seni de yerim.
Bizi de sor. Bir, ben nasılsın?
We have majority control of the sector.
İyi misin Efe'cim falan. İyiyim abi diyor.
Hı hı.
O olur mu abicim?
Olmaz.
Olmaz tabii canım yani sormak lazım. Sormada da bir şey çıkmaz ki. Sormak basit bir şey ya aslında.
Arıyorum. E, abi meşgulüm. Sonra görüşürüz diye kapatıyorum. Bu ne ya? Beni kaç aydır onun peşinde konuşuyorum, konuşuyorum oğlum. Yazık günah değil mi bana ya? Sikeceğim amını. En sonunda annesini arayacağım. Ulan bir tane söyleyeceğim annesine.
<clears throat>
Ya.
Haksız mıyım Aslan?
Sen nasıl dersen Can abi yani dediğim gibi yani.
The enemy is focusing on Bravo one.
Tamam.
Sinir oluyorum amına koyayım. Sırf bir kere de olsun amına koyayım. Niye ya?
kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş kill almışız.
Ben sekizde yazacağım buna.
Hı.
Yani aslında yani ona göre işlem yapayım ben de.
Just captured Sector Charlie.
Bir an önce bitsin de o da kurtulsun sen de kurtul.
We now control more sectors than them.
Oğlum yarın öbür gün hastaneye gideceğim.
Keep it up.
Belki ben doktor şey diyecek.
yedi kill.
Seni, seni çıkartmıyor diyecek. Ne yapacağım?
Just lost control of an objective.
Mecbur kalacaksın, çare yok. Ha, bu da mı A I diyecektim ya. Ha, bu da A I ya. Üf. Sıçacağım A I'ine oyun. Ne kadar çok A I koydun ya oyunun içine ya. Sen de haklısın abi yani. Ama hani bir an önce halledilsin. Sen de kurtul, o da kurtulsun.
We are initiating an attack on Bravo one.
Just secured Sector Bravo.
Oğlum kimse yok lan orada, manyak. Deli manyak, kimse yok. Niye patlatıyorsun boşu boşuna? Amacın ne lan? Siktir git oğlum, üstüme ne geçiyorsun? Manyak herif. Ha şu ayak seslerini Allah rızası için bir yapın ya. Bu B F, yeni B F'de ya. Takım arkadaşımızın ayak sesini duymaktan yoruldum ya. Bu nedir ya? Onun yüzünden oyun oynanmıyor ya. Geri dönmek zorunda kalıyorum arkadaş. Ben bunları yazarım ya bu arada. Açık ara ya. Yani inşallah olursa yazacağız yani. Nerede oğlum? Dolanıyor dolanıyor adam yok ya. Haydi. Hepsi A I'ya mı döndü ya? Azalmamış da. A I.
Ay ay.
Başımıza neyse şu A I'yi getirdiler, başımıza bela ettiler de ya. Oyunda A I'nin ne işi var arkadaşlar? Online oyun bu. Botlarla mı kapışıyorum ben? O zaman niye oyununu sattırmaya, şey yapmaya çalışıyorsun? Bana A I attırma kardeşim.
Sana ağlarken oynat bakalım.
Conquered by the enemy.
<laughs> Ya.
<laughs>
Yapma kardeş.
Yaparım kardeş.
Yapma.
İnsan sevdiğiyle uğraşırmış yani bakayım.
İnsan öyle de işte. Ben seviyorum senin, benim uğraşım bir şey olmaz.
Bak çok bak şey olacak diye korkuyorum, anladın mı?
Hadi bakayım.
Bilgisayar atacak, anlatır bilgisayar var ya. Bir anda alev, bir anda alev alacak.
Ananı.
Aslında ne yaparsın?
Deme deme deme. Deme deme.
Böyle oyalarsa olacak o.
Durma kurbani yerim seni.
Değil mi?
Abi güç kaynağı işi cici.
Kurban. Ondan sonra al başına belayı bana amına.
Bilgisayar işi her zaman sıkıntı ki baba. Babacım. Babacım. Ananı satayım. <laughs> Nereden çıktın göt? Tövbe estağfurullah tövbe.
Galiba bana meşale atmış amına koyayım.
Conquered Sector Charlie.
Ziraat Bankası geri
We are initiating an attack on Alpha one.
gidiyor amına koyayım ya.
Ne oldu lan? Aa, yıldız kaydı. <laughs> Adam kaydı. Allah'ım ya sabır.
Şey gibi söylemesen de ya Mete Mete istirgeniz gibi.
He biliyorum biliyorum. Onun için aklıma, aklıma da geldi de onun için söyledim. Nasıl ama? Bak anlık bile insan şey yapabiliyor. <laughs> Akılıyorum da eğleniyorum.
Sen geç yıldızsın sen
Ortamı.
Turn this battle around.
sen
Ortamı.
We must claim more sectors.
sen Sen kayabilirsin. Soyadın Yıldız ya.
Baba baba. Baba. sekiz kill.
Nasıl söyledim onu bir dakikadan. <laughs>
Anani. <laughs> Eğlenmeye çalışıyorum. Ortamı neşelendirmeye çalışıyorum kardeş. Yapmayak mı? Kurban. Öf.
Sector Alpha has been secured.
Sıkıcı sıkıcı ananın avradının.
Bravo one under attack by hostile.
Hayır, ben oraya gitmek istemiyorum. Neden? Ananı anam anam. Neşelenin niye yapıyorum canım? Ortama bir enerji gelsin. Bu ne enerjisi sönmüş buranın. Bu nasıl bir enerji sönüklüğü kardeşim, ne oldu ya?
Hep Allah izniyle.
Enerji sönüklüğünüz var kardeşim.
Yok artık.
Hayır da dökeceğim ha.
Sector Bravo just fell to the enemy.
Hep Allah izniyle.
Lan.
Niye My Little Pony'nin yanına mı gittim ama ne yaptım?
Ya. Para. Sen herhalde My Little Pony'yi çok seviyorsun.
Bana para biriktireceğim anne.
Evlensene.
Yok.
Buna para biriktireceğim. Anne para, para alamam.
Hele iyi olur.
Just where we want them. Hold that territory.
Daha çok söyler gördükçe anasını satayım. Talo. Değil mi Talaş? Ama lan.
Düşündüm.
Niye düşünüyorsun lan, çok düşün.
They're falling back.
kırk beş kill, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi kill aldım.
Good work, No Pats. You won allies back home.
Eh, işte bu kadar yeter.
Allah.